Biz bilet alacaktık da. Tamam, kaç tane? Çocuklar gelin. 9 tane. Kaç tane çocuk yetiştirdiniz siz? Ay yok, biz okuldan geliyoruz. Bunlar çok yıldızı olan kişiler. Ha, tamam, 9 tane. Buyurun. Teşekkürler. Çocuklar gidebilirsiniz. Yuhuu. Hadi kızlar gelin ya. Çok yavaş geliyorsunuz. Anne ben gitmeyeceğim. Nereye? Uf, abla ya. İkide bir bunu söylüyorsun. Anladık. Bir kere söyle yeter. Ben sinemaya gitmeyeceğim. Öbürüne gittiğimde gözlerim çok ağrımıştı. Uf, hala ağrıyor gibi hissediyorum. Karanlık odadan olmuştur kızım. Ve abartma. Biz girmeyeceğine emin misin? Eminim. O zaman 2 tane bilet alalım. Tamam. Buyurun. Teşekkürler. Hadi gel kızım. Sarışın sen de kapıda beklersin. Kızım bu son gelişimiz, tamam mı? Tamam anne, ama bu sefer sen de gel. Çok eğlenceli. Tamam. Biz 2 tane bilet alacaktık da. Tamam. Buyurun. Teşekkürler. Ben bir tane bilet alacaktım da. Benim sıramdı pardon da. İlk ben geldim. Hem ben sizi görmedim ki ilk. Bunu anlayamıyor musun Ayla? İlk ben geldim. 2 tane bilet alabilir miyiz? Bir kişisiniz ama. 2 tane dediysem 2 tane. 2 kere izlemek istiyorum. Sonra alırsın öbürünü. Bir tane vereceğim. Ne kadar aptal çıktınız ya. Verseniz ne oluyor? Bilet bitiyor. Uf, tamam ya, geç. Ben bir tane bilet alacaktım da. Hah, işte böyle kibarca söyleyeceğim. Bana bir tane bilet ver.
Neydi ismi? Bilet mi diyorsunuz? Aa evet. İki tane bilet alabilir miyiz? Neden iki tane? Çünkü ben öbür sinemaya da gideceğim. Hangi sinemaya gideceksiniz? Ters Yüz 2. Tamam. Ama Ters Yüz 2'yi sonra alın. Tamam. Hadi ver o zaman bileti. Buyurun. Teşekkürler. Salon kaçtı? 5. Teşekkürler. Herkes gelmiş resmen. Neyse. Nereye oturayım? Ha, bura boşmuş. Ay. Gider misin? Neden? Gider misin? Neden? Gider misin diyorum. Ben tek başıma oturmak istiyorum. Uf ya. Arkadaşlar, ya, birinin yanına oturabilir miyim? Hayır. Lütfen telefonla konuşmayınız. Ses çıkarmayınız. Bundan çok gıcık kapıyorum. O zaman gelmeyelim bir daha. Geleceğiz. Susun. Ve ses çıkarmayın. Ve tamam anladım, başka demeyin lütfen. Tekrar sormak istiyorum. Neden eşyalarımızı aldınız? Bunu az önce 5 kere daha sormuştunuz. Tekrar söylüyorum. Çünkü hapiste kalmak ya hapiste kalacaksınız ya da eşyalarınızı alacağız dedik. Siz de eşyayı tercih ettiniz. Neyse. Panter, bir şey düşünüyor musun? Aa. Panter'e de artık bir Türkçe öğretelim ya. Aynen. Ben de düşündüm öyle ama izin vermiyor. Panter sus. Neyse, siz Türkçe öğretirsiniz. Ben onun öğretmeni değilim sonuçta. Neyse. Son olarak söylüyorum. Eşyalarınızı alamazsınız. Bunun da noktasını koydum. Bay bay.
Panter, biz ne yapacağız? Panter. Evet, senin değişik sesini ben anlayabiliyorum. Önceden Türkçe konuşuyordun. Ama şimdi neden değişik konuşuyorsun ki? Hala bunu anlayamadım ben. Ya tekrarlama şu kelimeyi. Ben yalnız kalmak istiyorum Panter. Aslında ben Türkçe konuşabiliyorum ama onları söylemek istemiyorum. Neyse. Panter sus dedim. Hı? Peki. Evet, Türkçe konuşmayacaktım. Türkçe konuşmak yasak bana. Aha. Aklıma bir şey geldi açıkçası. Acaba Türkçe konuşuyor gibi yapsam? Yok, o da olmaz. Harfleri hiç bilmiyormuşum gibi yapsam? Evet, o olur. Grr, grr. Ne var Panter? Beni niye çağırdın şimdi Panter? Harfleri hiç bilmiyor musun? Öğreteceğiz. Ama şimdi sırası değil. Hala anlamıyorum ya. Sen önceden Türkçe konuşabiliyordun. Hala da Türkçe konuşabiliyorum. Bunu anlaman zor mu? Türkçe'de konuştuğumda beni duymuyor. Böyle değişik ses çıkardığımda bana Türkçe konuş diyor. Ne biçim ya? Neyse, o gelince yanında Türkçe konuşurum artık. Panter, bir şey diyeceğim. Efendim? Bir şey söylesene. Efendim diyorum ya. Uf, demiştim. Türkçe konuşurken beni duymuyorsun. Panter, bir şey söylesene ya. Öyle kafanı sallayıp duruyorsun. Söyle bir şey. Söylemezsen bak. Asla seninle buluşmam. Sen çok buluşuyordun da. Ya Panter, bir şey söyle artık. Söylüyorum.
Panter, başını bir daha sallarsan sana bakmam. Yani bakmam dediğim sana yardımcı olmam. Hem sen eskiden Türkçe biliyordun. Şimdi neden bilmiyorsun? Şimdi de biliyorum ya. Uf, o gıcık sesimi yapayım bari. Sana ne? Samaniye. Panter, başını sallama dedim. Of ya, sallamıyorum tamam. Sallama başını. Sallamıyorum. Konuşuyorum. Sallama başını dedim ha. Of ya. Sen de bir şey çıktın. Arkana dönme. <gasps> Ay. Öyle titrersin tabi. Konuşmuyorsun çünkü benimle. Konuşuyorum ama sen beni duymuyorsun. Of ya, bu özelliğim nasıl gitti? Eskiden Türkçe konuşuyordum. O beni duyabiliyordu. Şimdi Türkçe konuşuyorum, beni duyamıyor. O değişik sesimi yaptığımda ise bana Türkçe konuş diyor. Bu nasıl bir şeydir ya? Buna ne demeliyim ben şimdi? Ne demeliyim ben şimdi? Of ya. Of. Gerçekten ama of. Zaten eşyalarımızı aldılar. Bana benzeyen sırf bu oyuncak için. Tık tık tık. Ah, açayım. Çıkırt. Yine mi siz? Evet, yine ben. Panter'le konuşmak istiyorum. Panter ne konuşur ki? Neyse gelin. Sen bana ne konuşur mu dedin az önce? Panter, hala başını sallıyorsun. Sallama onun yanında da. Gelebilirsiniz. Bakın ben yemin ederim. Türkçe konuşuyorum. Siz beni duyuyor musunuz bilmiyorum ama Türkçe konuşabiliyorum. Ama bu şahıs beni duymuyor. Anlıyorum seni Panter. Neden duymuyorsunuz onu? Kimi? Panter'i mi? Tabii ki de gıcık sesini yaptığı için. Falan diyor. Ben işte o yüzden anlayamıyorum. Yo, benimle Türkçe konuştu ya.
Tekrar konuş. Bak şimdi. Ben Türkçe konuşuyorum ama duymuyor. Mesela yani şöyle diyeyim. Eskiden Türkçe konuşuyordum ama beni duyabiliyordu. Bunu anlayın. Sonra da bu özelliğim gitti, beni duymamaya başladı. Yani panterlerde Türkçe, yani böyle lamalar panterleri artık duymama şeyi varmış. O yüzden beni duymuyor yani. Ha, anladım panter size. Artık size de ne diyebilirim ki? Sadece panter sizi duymuyor. Tam tersi. Evet, tam tersi. Panter ne konuşuyor ki? Hiçbir şey konuşmuyor. Konuştu az önce. Yani o Türkçe konuşuyor. Şşt, bunu dememelisin. Eğer dersen sana inanmaz, bana bir tekme vurur. Vurursa vursun. Sonuçta hapise alacak o. Tamam ya. Şimdi Panter Türkçe konuşuyormuş. Türkçe konuşuyor. Evet, eskiden konuşuyordu. Şimdi de konuşabiliyor. Nasıl şimdi de konuşabiliyor derseniz, yani siz Panter'in Türkçe konuşmasını duyuyor musunuz? Duyuyorum. Ama o başını sallıyor. Bak böyle ben konuşuyorum. Hocam tamam, hocam mısın nesin? Ben böyle konuşuyorum. Kafamı sallıyorum konuştuğumda. Sonra o da bana sadece boş boş kafamı salladığımı sanıyor. O yüzden bunu düzeltmesini isteyin. Hala kafasını sallıyor ya, hala. Bir Türkçe konuşmadın Panter. Sus. Kafanı çevirme bana. Bence de. Sen ona sus dedin, o da sen sus bana diyeceğine derdi. Haklısın Panter. Yoksa o duymamazlıktan mı geliyor seni? Kesinlikle hayır. Az önce dedim ya, anlamadınız mı beni? Anladım, kesinlikle çok iyi anladım Panter. Tamam tamam. Hı? Panter kafasını sallıyor sadece. Sen ondan ne anlıyorsun? Siz bir araya girmeyin, sözümü bitireyim. Panter, gerçekten sen çok doğru söyleyen birisin. Zaten şey de konuşuyorsun. Evet, Türkçe de konuşuyorsun. O değişik panterlere göre dili de konuşabiliyorsun. İyi iyi.
Alkış. Kesinlikle Panter Türkçe konuşamıyor. Bunu da söyleyeyim. Zaten Türkçe konuşsa konuşsa ben de duyardım. Ama işte duyamıyorsunuz ki siz. Yani lamalara göre bunu söylememelisin. Yoksa bana vurur. Vurursa vursun. Hayır tabii ki de. Neyse, benden bu kadar. Gidiyorum ben. Bu kadar da şey yeter yani. Biraz da saygılı olsam diyorum Pila. Zaten saygılısın ama neyse. O anlamda değildi bu arada. Yanlış anlama. Panter, sen Türkçe konuşuyor muydun? Evet. Şu an evet mi dedin? Evet. Bir o gıcık sesini yapsana. Bence gıcık ses daha iyiymiş. Ben Türkçe sesini duyamıyorum hem. Evet, gıcık ses daha iyi. Ama bu senin sağlığın için çok zararlı. Yani senin sağlığın için çok zararlı bu. Biraz da Türkçe konuşayım. Sen alış. Ne dedim baştan der misin? Tamam. Buna alışmam için biraz da Türkçe konuş. Aynen. Ben senin kafanı salladığına inanıyordum ama öyle değilmiş. Evet, öyle değil. Neyse, ben gidiyorum. Bay bay. Dediğini anlamadım ama gittin. Eşyalarımız ne zaman gelecek ya? Çok üzgünüm. Niye geldim buraya? Din don. Ah, kapı çaldı, bir dakika. Din aç kırt. Merhaba, yine ben, evet. Size böyle öyle haber gelmedi. Tam ücret, yani ücret, neyse, bedavaya ev. Gerçekten mi? Yehu! Hadi Panter gel, yeni eve taşınıyoruz. Tamam.
Yeni eve taşındıktan birkaç gün sonra. Tırmanayım şöyle. Ve hop. Güzel. <laughs> Panter beğendin mi? Evet. Hala başını sallıyorsun ya. Doğru, unutmuşum. O Türkçe konuşacaktı. Ben de onu anlamaya çalışacaktım. Doğru. Pila Panter'in sesini o gün duydu. Panter, iner misin oradan? Hayır. İn dedim bak. Hayır, sesini duymak istemiyorum. Ay. Çok acıyor dedim sana Panter. Sen beni duyabiliyor musun? <gasps> Ben seni duyabiliyorum. Evet. <gasps> Yaşasın. Bence de yaşasın ya. Yehu. Ben senin sesini ilk defa duydum. Panter. Ya bir daha gelmeyeceğim. Gözlerim çok ağrıdı. Aa, bitmiş mi? Bitmiş. Hadi anne gelin, çıktılar öbürdekiler. Onlar o yüzden geldim. Tamam kızım, iyi yaptın. Hadi gidelim. Abla çok şey kaçırdın. Bu sefer daha güzeldi. Ya of ya. Hadi gel anne, beğendin mi? Beğendim, güzelmiş. İyi ki de gelmişim. Hadi gel kızım. Tamam anne. Öğretmenim biz gidelim mi? Gidin gidin. Tamam. Siz kalın burada. Anneleri dedi ki eve erken gelsinler dedi. Hadi gelin.